Niye koy? Sıcak suyun üstüne soğuk su koyuyor.
Sabah sabah sıcak oluyor.
Şöyle.
Bence üzümleri de önce koymamız lazım Gülgün abla.
Alınmış güzel bademlerimiz geliyor lokmamıza.
Üzümleri.
Bereketini arttırmak için.
Üzümleri en önce koyuyor.
Haydi bismillah.
Kameradaki diyecekler bu ne kadar değişik değişik insanlar.
Haydi bismillah. Ya Hızır Kal, ya 12 imamlar.
Her koyduğunda imamların ismini sayacaksın.
Bismillah.
Sertle olmaz böyle. Ölçülü
Yolu.
Gel gel bir sürpriz yap gel.
Divanına durduk, sana sığındık, dualarımızı ulu dergahında kabul eyle. Rızan için tuttuğumuz orucu, çektiğimiz yasi matemleri ulu dergahında kabul eyle ya Rab. Tüm dünyamıza, insanlığa, bizlere sağlık, huzur, mutluluk, birlik, beraberlik, sevgi ve barış nasip eyle ya Rabbi. Herkesi muradına, dileğine eriştiresin, kimseyi bermurad eylemeyesin, kimsenin yuvasını bozmayasın, dağıtmayasın, ülkemize hayırlı sahip gönderesin ya Rabbi. Ey kainatın sahibi ve yaratıcısı, birlik beraberliğimizi, dirlik düzenliğimizi bozmayasın. Gövde rahmetin, yerde bereketin kesmeyesin. Rahmetullah ya Hüseyin, Şehidullah ya Hüseyin, Cennetullah ya Hüseyin.
Ya Hüseyin,
Allah Allah deyip çağrışanlara yardım eyle ya Hüseyin. Ya 12 imam, ya Ulu Divan, cümle eş dostlarımızı, kapı komşularımızı, tüm ehli beyti sevenleri darda zorda koymayasın, birlik beraberliğimizi bozmayasın. Lokma ve niyazlarımızı ulu dergahta kabul eyleyesin ya Rabbil Alemin.
Burada yiyelim.
Ya gitsin zaten almışsa almış.
Ya yoksa belki Nabi yüzü ki. Belki Nabi kadar randevu getiriyor.
Soğusun biraz.
Bundan sonra dada uğraştır.
Bunlar gazetecidir.
Bu adam arama yaptır kuruttu.
Evet.
Ben baştan abla daha neredeyse bir kere aldı hala tarlanın içinde gelip duruyor, karıncalar yuvasını kapadı.
O her gün
Ya bu halanın çorbasını götür.
Niye?
Götürüyor yemiyor, dişi yok.
Ranoşum. Önce mala peşin, başı mala başın var her. Var. Mali. Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ne yapıyorsun? İyi misin? İçeri gelin mi?
Şovları hoş kadırıca.
Şovları kadırıca bu böyle bir şey böyle burada.
Ne haldesin?
Hadi bismillah.
Bizim de hoşu deri gele yapamam.
Bu seriye ne zaman gelir?
Çek çek.
Dizlerim ağrıyor, kemiklerim ağrıyor. Niye siz de iyisiniz artık?
İyiyiz vallahi.
Allah kabul etsin.
Gel gir.
Haydi be. Bu yanda gel çek bari.